Merhaba sevgili dostum. Bazı insanlar değer vermediğini hiç hissettirmezler. Sen onun seni sevdiğini de sevmediğini de sana değer verdiğini de vermediğini de bir türlü anlayamazsın. Tam dik durursun, tam net bir tavır gösterirsin. Birdenbire gülümsemeye başlar, seni çok sevdiğini söylemeye başlar. Hemen birdenbire ilgi pompalamaya başlar. Ama sen normale döndüğünde ya da krizi geçirdiğinde karşıdaki tekrar fabrika ayarlarına geri dönmeye başlıyor. İşte bu tip durumlarda ne yapmamız gerektiğini, nasıl bir yol izlememiz gerektiğini anlamamız için öncelikle karşıdaki insanın bize gerçekten değer verip vermediğini keşfetmemiz veya fark etmemiz gerekiyor. Bu videoda karşıdakinin sana değer vermediğini gösteren 10 ipucundan bahsedeceğim. Bu ipuçları aslında çoğu zaman bize çok güzel şeyler söylüyor. Neyi gösteriyor? Bizim dışımızdaki durumlarla ilgili bize bilgi veriyor. Mesela karşıdaki için bir şey yapmadığında ya da ona dik durduğunda ya da onu eleştirdiğinde ya da herhangi bir şekilde bazen hayır dediğinde onun tavırları bize verilen değer veya bizi hayatında koyduğu yeri gösterecektir. İşte bu 10 işaretle aslında karşıdakiyle ilgili algımızı da netleştirmiş olacağız. Bu sadece bir insanın bize değer vermediğiyle ilgili olmayacak. Belki de kafamız karışık olan insanlarla ilgili de bizi daha da netleştirmiş olacak. Ya evet, aslında o insan bana değer veriyormuş. Bak bu 10 madde ona uymuyor. Ben boşuna bu karamsarlığı yaşamışım. Ben boşuna bu kararsızlığı yaşamışım diye belki de bir yandan da kaybetme ihtimalimiz olan ya da şüphe ettiğimiz kişiyle ilgili biraz daha olumlu anlamda netleşmiş olacağız diyorum ve başlayalım. Şimdi değer vermeyen bir insanı en çok nasıl anlarız? Ona hayır dediğimizde, ona dik durduğumuzda, aslında ona dik durmak değil bu. Kendi kişiliğimizi ortaya koymak, kendi benliğimizi ortaya koymak diyelim bunu. Bunu yaptığımızda karşıdakinin bize tavrı değişiyorsa, biz dik durduğumuzda, net durduğumuzda, arada hayır dediğimizde karşıdaki öfkeleniyorsa, eleştiriyorsa ya da ilişkiyi askıya alıyorsa ya da ilişkiyi bitirmeye çalışıyorsa işte bu bize vermediği bir değeri gösteriyor. Yani bize değer vermeyen bir insan, bizi değersiz gören bir insan onun istediğini yapmadığımızda küsüyor, öfkeleniyor, kızıyor, suçluyor, eleştiriyor ya da ilişkiyi bitiriyor veya askıya alıyor. Değer vermeyen insanların aslında hayatında tuttuğu insanlarla ilgili en büyük dinamik veya varlık nedenleri kendi menfaatleridir ve kendi ihtiyaçlarıdır. Bunlar da karşılanmadığında zaten bana ne yapıyorsun ki, benim için hiçbir şey yapmıyorsun ki, bir işe yaramıyorsun ki deyip bazen karşıdakine söyleyerek, bazen de kendi içinde bunu düşünerek bu bahsettiğim semptomlar veya davranışlardan birini ortaya koyuyor. Değer vermeyen insanların bir diğer özelliği de işi düşmediği zaman, başı sıkışmadığı zaman, canı acımadığı zaman ya da diğer açıdan da canı çekmediği zaman seninle hiçbir işi yoktur. Seni aramaz, sormaz, ilgilenmez. Sağ mısın, ölü müsün, hasta mısın, iyi misin? Hiç umuruna gelmez, seninle ilgilenmez, aramaz, sormaz. Belki rehberinde bile yoksundur. Ama ne zaman işi düşer, Ya telefonunu bir yerden bulur ya da telefonu kayıtlıysa ne yapar? Hemen seni arar. Önce hiçbir şey olmamış gibi, çok samimiymişsiniz gibi bir hava çizer. Sanki hiç sorun yaşamıyorsunuz. Sanki hiç o arada aylarca yıllarca sanki hiç görüşmemezlik olmamış gibi hemen konuyu tatlıya bağlar ve senden ne isteyeceği konusuna gelmeye başlar. Bu insanlar işi düşmediği sürece, başı sıkışmadığı sürece, Can Yücel'in deyimiyle ya canı çekiyor ya canı acıyor. İşte bu tip durumların dışında genellikle senin kapını çalmaz. Bu insanlar böyle karabatak gibidir. İşleri düştüğünde kapını çalarlar, işleri görüldüğünde ya da işleri görülmediğinde kaybolup giderler. Bir sonraki çıkışı kim bilir ne zaman olacaktır, kestiremeyiz. Bu da bizim için ikinci önemli davranışlardan biridir. Sana değer vermeyen bir insan hep göstermelik hareketler yapar. Yani senin bir acın var, bir sıkıntın var, bir sorunun var. Bununla birebir içten ilgilenmez. Sen anlattığında bile ağzının ucuyla, burnunun ucuyla, gözünün ucuyla bakar, dinler veya izlemiş gibi yapar. Oysa hiçbir zaman derinlemesine sahiplenecek şekilde sana, senin sıkıntılarına veya anlattığın konuya odaklanmaz. Bu insanlar sadece ve sadece kendilerine odaklıdır. Belki başkalarını çok sahiplenebilirler, belki başkalarına çok değer de verebilirler. Ama mevzu sen olduğunda, bir sorun, bir sıkıntı anlattığında çok fazla böyle ilgilenmez, göstermelik davranır. Bir an önce de senin konuyu kapatmanı ister. Tahammül edemezler senin sıkıntı anlatmana, sorun anlatmana veya ondan bir şey istemene. Hemen konuyu geçiştirmeye çalışırlar. Hatta ciddi bir acılı veya üzüntülü bir olay anlattığında bile yorum yapmak istemez. Sen bir an önce bitir diye, kapat diye yorum bile yapmaz, soru bile sormaz. Sana değer vermeyen insanlar seninle daha çok menfaat ilişkisi kurduğu için mutlu zamanlarında, eğlenceli zamanlarında, güzel anlarında sen yoksun. Bu tip dönemlerde kendisine uygun gördüğünü veya kendi gözünde büyüttüğü kişileri o ortama dahil eder ama seni aramaz. Ne yapar? Acılı zamanlarda seni arar, tatlı zamanları başkasıyla paylaşır. Ben de diyorum ki eğer acıyı ve üzüntüyü seninle paylaşıyorsa, tatlı durumları başkasıyla paylaşıyorsa, seninle acı içiyor, kahveyi, çayı başkasıyla içiyorsa sen de burada kendini veya ilişkini gözden geçirmek zorundasın. Çünkü bu insanlar istedikleri alanları sana ihtiyacı olmadığı sürece başkalarıyla paylaşıyorlar. Kendi hayatında esas arkadaş grubu diye gördüğü kişilerle bu durumları paylaşıyorlar, bu etkinlikleri yapıyorlar. Sen sonra şeyi fark ediyorsun. Ya eğlenirken hep başkalarıyla beraber, bir yere gidiyor başkalarıyla beraber, çay içmeye başkasıyla gidiyor, alışverişe başkasıyla gidiyor, işte eğlenmeye, zıplamaya başkasıyla gidiyor ama başı sıkıştığında bir tek beni arıyor. Gerçekten burada bir sorun var mı acaba? Bunu sorduğun zaman da hatta seni suçlayacak bir duruma getirebiliyor o iletişimi. İşte sen o ortama uymazsın da, sen sıkılırsın da, sen yapamazsın da, ben seni düşündüğüm için de sen meşgul olabilirsin de, her seferinde olsa her defasında aynı şeyi yapar. İşte sana değer vermeyen insanların bir diğer özelliği de sadece işi düştüklerinde seni aramaları, mutlu ve eğlenceli zamanları da seninle paylaşmamaları veya seni bu ortamlara ve bu zamanlara dahil etmemeleridir. Şimdi sana değer vermeyen bir insan seni gözden çıkarmakla ilgili çok büyük bir korkuya ve endişeye sahip değildir. Sadece ve sadece seni gözden çıkarmakla ilgili senden alabileceği menfaati düşünür. Onun için bu tip insanları eleştirdiğinde, hatasını ona yansıttığında, yani yüzleştirme yaptığında birdenbire saldırganlaşabilir. Sen kimsin ki, haddini bil gibi çok ağır aşağılayıcı kelimelere dönüşebilir. Oysa o bunu defalarca sana yapmıştır. Seni eleştirmiştir, küçümsemiştir, hatta aşağılamıştır. Ama sen tepki gösterdiğinde de ben bunu senin iyiliğin için yapıyorum diyerek ne yapmıştır? Yuvarlamıştır. Ama aynısını sen ona yapmaya çalıştığında otomatik olarak bir agresyon, öfke veya nefret çıkabiliyor ortaya. Ya da ne yapıyor? Anında iletişimi kesip atıyor. İşte eğer hayatındaki bir insanı eleştirdiğinde, haklı bir yere eleştirdiğinde, hadi diyelim ki küçük bir haksızlık da olsun, haksız yere bile eleştirdiğinde birdenbire agresifleşiyorsa, aşağılamaya başlıyorsa, küçümsemeye başlıyorsa bil ki aslında seni gerçekte öyle görüyor aslında. Çünkü insanlar genellikle bu tip durumlarda seninle ilgili gerçek fikrini ortaya koyarlar. Öfke, değersizlik, saldırganlık, sıkışma duygusunda kişiler karşıdakiyle ilgili gerçek duygularını kusmaya başlıyor. Sen onu eleştirdiğinde, ona öfkelendiğinde veya onu yüzleştirdiğinde o birdenbire seninle ilgili şaşırdığın, tahmin etmediğin şeyleri söylüyorsa bil ki aslında derinlerde bir yerde seni öyle görüyor, seninle ilgili öyle düşünüyor ve bu tip durumlarla tetiklendiği için alttan pat diye kusmaya başlıyor. Şimdi diyelim ki sen dik durdun, net durdun veya kırıldın, ona küstün. İşi düşmeyene kadar seni aramaz. Bu küslüğü yok sayar, bu kırgınlığı yok sayar. Senin küsmüş olman, senin kırılmış olman, senin ondan bir şey bekliyor olman onun için bir anlam ifade etmiyor. Ne zamana kadar? Sana işi düşene kadar veya seninle herhangi bir şekilde bir ortamda karşılaşana kadar. Bir ortamla karşılaştığında da barışıyorsa veya hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsa bunun altında da o ortamda kendi aslında imajını sarsmamak için, kötü duruma düşmemek için yapıyordur. Sana değer verdiği için değil. Değer vermeyen insanlar karşıdakinin duygularını önemsemezler. Küsmüş, kırılmış, alınmış, işte özür bekliyor, umuruna gelmez. Niye? Çünkü sana değer vermiyor. Çünkü senin ne hissettiğin onun umurunda değil ve sen bunları beklediğin sürece daha çok gitgide üzülürken karşıdaki bunu yok sayarak aslında sana verdiği veya vermediği değeri ortaya koymuş oluyor. Bir de değer vermeyenlerin çok net bir özelliği daha var. Nedir o biliyor musun? Başına kötü bir şey geldi. Bir yakınını kaybettin. Bir iflas yaşadın. Terk edildin, aldatıldın, boşandın, herhangi bir şey oldu. Bunu öyle bir ağzının ucuyla öyle göstermelik bir görev edasıyla yapar ki, yani sanki böyle araması gerekiyormuş da onun için aramış, ileride beni niye aramadığının önünü kesmek için yapıyor. Yani nedir o biliyor musunuz? Böyle görev edasıyla yapılır ya, ben işte taziyeye gidersiniz, birinin düğününe gidersiniz, sırf bu bir görevdir. Duygu yoktur, samimiyet yoktur, bir içtenlik yoktur, rahatlık yoktur. Seni böyle zor dönemlerinde aradığında sen anlatırsın. O bir an önce konuyu kapatmaya çalışır. İki madde önceden bahsettiğim gibi. Bir an önce bu görevini bitirmeye çalışır. Derinliğine dair hiçbir şey hissetmezsin. Zaten derinleştirmek için bir şey de kolay kolay sormaz. Nasılsın? Şöyle bir şey yaşamışsın. İşte iyisin umarım. Ben de merak ettim, bir aramak istedim der. Toplam 40 saniyeyi geçmez. Oysa sen o kadar yoğun bir şey yaşamışsın. O kadar ağır veya acı bir şey yaşamışsın ki sadece bildiğin bilgiyi alır, taziyesini veya geçmiş olsunu diler, sonra telefonu kapatır. Sen hiçbir şey anlamazsın. Onun aranmasından dolayı kendini iyi de hissetmezsin. Bir enerji veya iyi hissetmeyi de depolamadığını fark edersin. Sana değer vermeyen insanların bir diğer özelliği ise bu insanlar böyle birdenbire sana değer vermeye başlıyorlarsa, birdenbire seni sık sık aramaya başlıyorsa, birdenbire sana iltifat etmeye başlıyorsa bu her zaman onunla ilgili olmayabilir. Dolaylı olarak seninle de ilgili olabilir. Nasıl mı? Sen birdenbire bir konum atlamışsındır. Birdenbire bir güce sahip olmuşsundur. Herhangi bir şekilde bir statü atlamışsındır. Yani işin özü sende bir güçlenme vardır ve o güçlü tarafını kullanmak ya da yanında görmek istediği için birdenbire ne yapar? Sana değer vermeye başlar. Biz bunu özellikle şurada görürüz. Kişinin mesleki anlamda, ekonomik anlamda, siyasal anlamda veya başka bir anlamda bir statü artışıyla karşısındaki insanın ona tavrı değişir. Seni önemsemeyen, seni ciddiye almayan, kaba tabirle seni adam yerine koymayan kişi birdenbire 40 yıllık dost gibi davranmaya başlar. Aramaya başlar, sormaya başlar, ilgilenmeye başlar. Niye? Ya senin hayatında bulunmak için ya da seni kendi hayatına çekmek için. Ama unutma, yarın o gücü kaybettiğinde de o fabrikalarına dönecek. Yine seni umursamayan, yok sayan veya değer vermeyen birine dönecek. İşte sen burada şeye dikkat edeceksin. Bendeki değişimle karşıdakinde aniden değişim olduysa, yani ben bir yükselme yaşadığımda onun da bana ilgisi, alakası, arayıp sorması ile ilgili ivme artıyorsa o bana değer vermiyor. Benim sahip olduğum ya da benim son zamanlarda kazanım elde ettiğim noktalarla ilgili bir değer algısına sahip oluyor. Yani bana değer vermiyor. Benim sahip olduğum şeylere değer veriyor. Onlarla özdeşleşmek, onlar üzerinden var olmak veya onlardan faydalanmak için değer veriyor. Ama zaten etiketinle sana değer veren insanlar sen etiketi kaybettiğinde ya da artık o etikete ihtiyacı olmadığında sana tekrar değer vermeyeceklerdir. Bunu da biliyorsun diye tahmin ediyorum. Şimdi değer vermeyen insanların şaşırtıcı bir özelliği daha var. Sen bir şey başarırsın, bir şey elde edersin, bir kazanım elde edersin. Karşıdaki bunu o kadar küçümsediğini ya da sana yakıştırmadığını hissettirir ki yok canım senin gibi biri mi? Nasıl yani? Sen mi bunu yaptın? Sen mi bu noktaya geldin? Sen mi bunu aldın? Sen mi bunu sattın? İşte bu diploma senin mi? Buraya sen mi atandın? Bu araba senin mi? İşte bu makaleyi sen mi yazdın? Ya da bunu sen mi yaptın?
Yani sana yakıştırmıyor. Sana layık görmüyor. Sanki sen bunu yapacak biri değilsin de sanki altında yok ya bunu başka biri yapmıştır ya da sen bir yerde yürütmüşsündür, birinin desteğiyle yapmışsındır gibi imalarda bulunarak aslında eskiden sana ne kadar değer vermediğini buradan da anlayabilirsin. Sen bir başarı elde ediyorsun. Sen bir artı kazanıyorsun. O ise bundan şüphe ediyor ve senin gibi birinin bunu yapamayacağını söylüyor. Ya da seni böyle gördüğü için bu başarıyı, bu yükselmeyi, bu artışı sana yakıştırmıyor. Sen böyle bir şey yapamazsın diyor. Senin gibi biri yapamaz. Sen kim oluyorsun ki? Yani o şaşkınlık çoğu zaman alttaki değersizliğin güzelce kamufle edilmiş haliyle dışa vurumudur. Eğer hayatında biri sen bir başarı elde ettiğinde böyle şaşkın bir şekilde ama küçümseyici bir şaşkınlıkla ifade ediyorsa bunu, bil ki bu insan sana değer vermiyor. Öncesinde değer vermiyordu ve bunu sana yakıştırmıyor. Bu kadar net. Son olarak sana değer vermeyen insanın özelliklerinden biri de yaptığın şeyleri küçümsemesi, sıradanlaştırması, ne yapıyorsun ki, ne var ki bunda demesi, hatta senin onun için yaptığın her şeyi görevmiş gibi görmesi. Sen sürekli arayansın, sürekli plan yapansın, sürekli görüşensin, görüşmek isteyensin, iltifat edensin, takdir eden kişisin ama o bunları sıradanlaştırıyor, basitleştiriyor. Bunların hiçbirini yapmıyor. Ve bunları yapmadığı gibi de talep ettiğinde de sanki sen yapmak zorundasın ama o bunları yapmak zorunda değil gibi bir yansıtma yaratıyor sana. Yaptığın şeylerin kıymetini bilmez. Onlara minnet hissetmemek için, sana karşı borçlu hissetmemek için ne yapması gerekiyor? Ya karşılığını vermesi gerekiyor, ya takdir etmesi gerekiyor, ya teşekkür etmesi gerekiyor, ya da onları değersizleştirmesi gerekiyor. Ne yapacak? Altında ezilmemek için ne yaptın ki? Bu nedir ki? Alt üstü ne yaptın? Alt üstü şunu yaptın deyip değersizleştiriyor. Onu değersizleştirerek aslında sorumluluktan kaçıyor. Birçok insan memnuniyetsizliğiyle sorumluluklarından kaçma yöntemini kullanır. Ve bu insanlar bu yöntemle ne yaparlar? Hem karşıdakini değersizleştirirler hem kendini değersizleştirirler. Birçok insan emeği değersizleştirerek aslında emeğin sahibini değersizleştirir. Diğer yandan da ona karşı olan sorumluluk duygusunu yerine getirmemek için, o borcu ödememek için yapılanı küçümserler. Sonuçta sana değer vermeyen insan senin yaptığın hiçbir şeye de değer vermez. Sadece ve sadece kendi ihtiyaçlarına değer verir, kendine değer verir ve kendi istediği insanlara değer verir. Bunu da böyle bilmek gerekiyor. Bugün sana değer vermeyen insanın 10 işaretini, 10 davranışını anlatmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.